Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor BATUHAN'IN annesinden Acun Ilıcalı'ya şok sözler. Öyle bir şey dedi ki, Batuhan'ın defteri tamamen kapandı. Meğer 10 gündür. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Batuhan Karacakaya, 3 olarak yarışmadan ayrılmıştı. Survivor Batuhan'ın annesi bunun üzerine Acun Ilıcalı'ya ve Acun Medya'ya şok sözlerde bulundu. Dedikleri ise Batuhan Karacakaya'nın defterinin kapamasına neden oldu. 10 gündür Batuhan Karacakaya'nın annesinin çektiği çileler ortalığı kasıp kavurdu. Meğer Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında büyük finale sadece saatler kaldı. Nisa Bölükbaşı ve Adem Kılıççı arasından bir isim hayallerine veda ederken, bir isimse kupayı kaldıracaktı. Yarışmaya tam odak katılan Batuhan Karacakaya'nın yarışmadan 3. olarak ayrılması annesini çılgına çevirdi. Peki, Batuhan Karacakaya'nın annesi nasıl bir paylaşımda bulundu? Survivor yarışmasının son bölümünde Batuhan Karacakaya 3. olarak ayrılmıştı. Şampiyon olmak için beklerken, Nisa Bölükbaşı ve Adem Kılıççı'dan daha az SMS alan Batuhan Karacakaya, sevenlerine teşekkür etmişti. Hikayem burada noktalandı. Sevenlerime çok teşekkür ederim açıklamasında bulundu. Gündemi sallayıp geçen Survivor Batuhan Karacakaya'nın annesinden ise Acun Medya'ya ve Acun Ilıcalı'ya çok sert sözlerde bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından 3. olarak elenen Batuhan Karacakaya'nın annesi sosyal medya üzerinden, oğlumun hakkını yiyenler haklarında boğulsun. 10 gündür her yere yazdım, çırpındım, oğlumun hakkı yine yenecek dedim. Karşılık bulamadım, ben kimim ki? Duyduklarım beni kahrediyor. Oğlum sade hak dediği için 2 senedir kaybettik. Hala her yeri ağrıyor. Gitti oğlumun emekleri, yorumunda bulundu. Devamında ise Gülhayat Karacakaya, hayatımın sonuna kadar canım yanacak paylaşımını yaptı. Sosyal medyayı sallayan bu paylaşımların ardından gözler Acun Ilıcalı'ya döndü. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.